Daha geride bıraktığımız günler içerisinde Belevi yolu ölüm yolu olarak belirtiliyordu hatırlayacak olursanız. Bununla ilgili olarak da Ulaştırma Bakanlığı'nın o yolun yeniden yapımı ile ilgili olarak ihale sürecinin başladığını belirtmişti Ahmet Arslan. Hatta o yolun gündeme taşınmasında da emeği olan isimlerden biriydi CHP İzmir Milletvekili Atilla Sertel. O yolda meydana gelen yine yeni bir kaza. Selçuk Kaymakamına, şoförüne acil şifalar dileyelim. Kazada hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileyelim. Ulu Önder Atatürk'ün Karşıyaka'ya emanet ettiği annesi Zübeyde Hanım, Anneler Günü kapsamında anlamlı bir yarışma ile anılacak. Ulusal çapta düzenlenen Zübeyde Anne'ye Mektubum Var yarışmasına başvurular bugün başladı. Belediye Başkanı Akpınar, en özel annemizi çocuklarımızın kalbinden dökülecek eşsiz satırlarla anacağız dedi.
Karşıyaka Belediyesi Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği tarafından düzenlenen Zübeyde Anne'ye Mektubum Var yarışması bu yıl ikinci kez gerçekleştirilecek. Anneler Günü etkinlikleri çerçevesinde Büyük Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı anmak amacıyla başlatılan yarışma ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerine yönelik olarak 3 ayrı kategoride yapılacak. Öğrenciler Zübeyde Anne'ye dair duygularını en güzel kompozisyon ve şiirlerle anlatacak. Türkiye genelinde katılıma açık olan yarışmaya 28 Nisan'a kadar Karşıyaka Belediyesi Çarşı Kültür Merkezi'ne elden ya da postayla başvuru yapılabilecek. Ödül töreni ise Anneler Günü olan 14 Mayıs'ta Karşıyaka'daki Zübeyde Hanım Anıt Mezarı'nda gerçekleşecek. Dereceye girenlere çeşitli hediyeler verilecek. Başkan Akpınar, Zübeyde Hanım bir annenin tüm dünyayı değiştirebileceğinin en güzel örneğidir. Onun yetiştirdiği evlat kazandığı zaferlerle bir ulusun kurtarıcısı ve ışığı oldu. O evlat en kıymetlisini annesi Zübeyde Hanım'ı da bize, Karşıyaka'mıza emanet etti. En değerli emanetimizi her gün sonsuz minnet ve özlemle kucaklarken Anneler Günü'nü de özel bir yarışmayla taçlandırmanın heyecanını yaşıyoruz. Çocuklarımızın yazacağı en güzel mektuplarla Zübeyde annemizi hep birlikte anacağız. Atamızın ışığıyla aydınlanan tüm çocuk ve gençlerimizin katılımını bekliyoruz dedi.